Bir karar verelim. Yavaş yavaş da hemen bakın şu sol tarafta Kapodokya olarak adlandırdığımız e, coğrafi oluşumlar kendisini bizlere göstermeye başlıyor.
Burası Aksaray.
Çok yaşa abi.
Ah, netleş.
Bir saniye rica edeceğim efendim. Araçtan inmeyelim lütfen. Ben bir bakayım.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu Yıldız. Bugün sizlerin karşınıza Kapadokya'dan <laughs> merhaba diyorum.
Merhaba, günaydınlar.
<laughs> Ve burası Ihlara Vadisi. Aşağıya dört yüz merdiven mi dedi kanki?
Evet, dört yüz basamak.
dört yüz basamak. Yani daha tam net olmamakla birlikte tabii. Ee, sayın dediler ama sayamam <laughs> kesinlikle. Şimdi başladık arkadaşlar. Güzel bir manzaraya doğru ilerliyoruz. Ee, bundan bir önceki videomda zaten, e, nasıl hazırlandığımızı vesaire Kapadokya'ya gideceğimizi anlatmıştım. O yüzden ayrıntı vermiyorum. Şu an artık sizi Kapadokya ile baş başa bırakıyorum.
on sekiz kilometre uzunluğundaki Ihlara Vadisi içerisinde yapılan araştırmalarda yaklaşık olarak iki yüzün üzerinde iri farklı kilise ve şapeller ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de içerisinde bulunmuş olduğumuz Ağaçaltı Kilisesi. Bu kilisenin en önemli, e, ilginç yanı daha doğrusu şudur efendim. Bizler kilisenin şu anda ikinci katındayız. Yaparken de saydam bir e, zemin üzerine değerli misafirler ilk başta bir taslak çizilir. Taslak çizildikten sonra da iğne ucuyla e, zift ve ziftin e,
Çok tatlılar. <laughs> Şunlara bak.
Görevli diye de yazmasalar mı?
Yağmur yağmış demek, böyle çamurlu değil mi? Evet, niye çamur akıyor? Ama sesi güzel. Sesi çok güzel ama bayağı bir çamur gibi akıyor. Bak kanki, çok güzel yerler böyle.
Baksana tablo gibi çıkıyor.
Her şey düşünülmüş. Adım başı fotoğraf çekilme yeri ama biz hala fotoğraf çekilmeden koştur koştur kiliseleri gezmeye çalışıyoruz ama güzel bilgiler ediniyoruz arkadaşlar. Ee, Ağaçaltı Kilisesi'ni dolaştık. Şimdi nereye gidiyorduk? Yılanlı Kilise mi? Öyle olması gerekiyor. Yürüyüşlerdeyiz. Ay yeşilliğe bak.
Suya bak.
Ay su. Evet, güzeldi. <laughs>
Yani karşıdan fotoğraf alındı. Ben çektik elimizi aldım.
Uh.
Ya abi, ay orada bir böcek vardı, ona da içeri girmesin. Pardon, pardon, pardon. Pardon. Şapel şapel.
Tabii ki Türkler olarak her yere yazı yazmışız. Bayıl bayılırız. Tabii yere de düştü.
Bir konum alın değerli misafirler. E, tartışma konusu da şuydu.
Çok kızıyorum.
E, aslında kabalı olarak ilk başta bunu kabul ettiler.
Gerçekten çok kızıyorum ya.
Bundan sonra
İsimlerinizi yazınca ne elinize geçiyor yani.
elmayı koyup şaka olarak attıktan sonra İnsan vücudu e, mideden emildikten sonra e, tuvalet olarak dışarı çıkıyor.
Güzel, yani resmen bütün figürlerin üstlerinde yazı var. Şu huyumuzu bırakamadık.
Betimlenirken mesela İstanbul'daki Ayasofya'ya gittiğinizde orada sanki bir kralmış gibi, şehrin sahibiymiş gibi bir kral e, taht üzerinde betimlenir. Ama buradaki Kapadokya'daki e, fresklere bakıldığında Mesih İsa betimlenirken bazı yer, e, kiliselerde dağdaş kurur bir şekilde, yani e, bir kral gibi değil de halktan birisiymiş gibi. Halktan
Çanta buradan aşağı yuvarlansa ne olur?
Biraz önden önden gitmeye çalışıyoruz. Dönüş yoluna geçtik. Kiliselerimizi gördük. Ihlara Vadisi'nin içerisindeyiz gördüğünüz gibi. Ee, size elimden geldiği kadarıyla çekmeye çalışıyorum. Şansımıza maalesef çamurlu akıyor. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi biraz önden gideceğiz ki kendimize fotoğraf çekilmeye zaman kalsın. Ee, bayağı kişiyi geride bıraktık. Doğal olarak diğer yerlerde, gözümüze kestiğimiz diğer yerlerde fotoğraf çekilebileceğiz. Aynı kıyafetle sürekli fotoğraf çekilmek istemiyoruz ama bakalım, içlerinden zaten beş yüz tane fotoğrafın içinden sadece bir tane koyacağımız için sıkıntı yok.
Nereye gittiler? Otobüse binip gitti herkes herhalde.
Yaşlılar olarak <laughs> dinleniyoruz. Bayağı yorulduk çünkü bu ay öldüm. Bu iki yüz küsürüncü merdiven. Şurada dinlendik biraz ama hala kalbim neremde atıyor belli değil. Çok kötüyüm. Görsel budur arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Yani fotoğraf çekilmeye bile şey yapmadık yani açıkçası. Burada birkaç tane fotoğraf çekildim. Çok atılacak gibi mi bilmiyorum. Belki arada stoklardan karıştırıp karıştırıp ileride atabiliriz. Daha gezeceğimiz çok yer var çünkü. Ama bu merdivenler beni öldürdü ya. Ha bak. Ne kadarmış şapka? otuz.
Bak şimdi bundan alacağım.
Narlı Göl arkadaşlar. Tektonik göl olarak geçiyor.
Tanesi de bir tırnak taşının olması, sürgü taşı olarak da bilinmekte değerli misafirler.
Evet, şimdi de yeraltı şehrine gidiyoruz. Ee, gölün etrafında da güzel fotoğraflar çekildi.
Onu şöyle anlatmaya çalışayım sizlere.
Ama hani tektonik bir göl, e, çok da hani görsel bir güzelliği yoktu ama hani, e, yine de orada bir mola verdik on beş dakika kadar.
Ee, bizler varsayalım ki şu anda yeraltı şehrindeyiz. İnsanlar şunu bile düşünmüşler. Ola ki e, bir ihtimal düşman yeraltı şehrine e, içine sızmayı başarırsa ne yapıyorlar efendim?
Şimdi de yeraltı şehrine gidiyoruz. Onunla alakalı bize rehberimiz bilgiler veriyor.
Yeraltı şehri labirent gibidir. Eğer oklar olmamış olsaydı e, muhakkak
Güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Kaymaklı'dayız şu an. Yeraltı şehrine doğru gidiyoruz. Şöyle güzel bir, eee, çarşıdan geçtik. Bayağı, eee, otantik, etnik desenler, güzel hediyelik eşyalar var. Ee, tam evet, çantalar falan da çok güzelmiş.
Dönüşe bakalım.
Kilimler böyle güzel. Şimdiki önceliğimiz yeraltı şehri. Evet, bizim grup böyle yeraltı şehrinin kısa filmini izleyeceğiz. Şöyle oturduk. Giriş yeri bu taraftan. Ve izledikten sonra şehrin içine gireceğiz.
Zamanlar hayli hareketliydi ve şu anki yaşam formları da mevcut değildi. Zamanla yanardağların ve Menes'in oyulmasıyla inşa edilmiştir. Yeraltı yerleşimlerinin üst katları daha kaba ve düzensiz, alt katları daha düzenli ve ihtişamlı.
Evet, yeraltı şehrine girmiş bulunmaktayız. Şöyle yerlerden eğilerek. Ah. Uh. Ah.
Yavaş kızım, bak ayağın kayma. Arkamdasın.
Uh. <laughs> Çok eğlenceli. Bayağı iki büklüm yürüyoruz yani arkadaşlar. <laughs> Ama gerçekten çok eğlenceli.
Bahsettim, temas taşını göreceğiz.
Eğlence parkuru gibi. <laughs>
Tek sıra halinde.
Aman Allah. <laughs> Çok kötü.
Ses ver.
Ölmek üzereyim şu an.
Ne olur ilerleyin, burada ilerlemeniz lazım.
Dizim. Aman Allah.
Bizim grup.
Aman Allah.
Bizim grup. Kafalara dikkat ama kafaya dikkat.
Bu kadar daptar yerden çıkıp şaraphaneye ulaştık.
Üzümün, üzümlerin suları orada havuzda birikiyor ve daha sonra fermentasyon, bekleme süresi var. Bir şarabı elde etmek yaklaşık bir ay kadar süre alıyor değerli misafirler.
Öldüm.
Tamam mıyız? Yaklaşık bir ay
Sen de mi Cemre? Evet. Ay ne güzel. İki Cemre ara, ortanızda olsaydın keşke bileklik olsaydı. Benim yeğenimin lazım.
Ay her yer çok dar. Tamam. Hadi geçiniz. <laughs> İzin verdim.
Yaktım beş yüz kare kalori. Boş ver.
Bir kilo verdim. Resmen labirent gibi. Gördüğünüz gibi. Ama bence çok eğlenceli.
Buraya kadar geldim.
Biz çok bayağı eğlendim, bayağı sevdim yani arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çekeyim her yeri. En güzel hatıra bence bu oldu. Evet, şöyle bir tatlış çanta aldım.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Kapadokya hatırası. Gördüğünüz gibi yeraltı şehri o kadar güzeldi ki ama biraz da yorucu bir parkurdu. Bazı yerler acayip derecede dardı. Yani yürürken bayağı zorlandık. Ee, ama gerçekten böyle çok eğlendim açıkçası. Ee, ve çıktığımızda bayağı bir bunalmıştık böyle, hani nasıl diyeyim, nefessiz kaldığınız yerler bile oluyor. O yüzden unutmuşum yani size hani çıktık demeyi. Sonra da çarşıdan kendime çanta aldım gördüğünüz gibi. Şimdi de otele gidiyoruz. Ee, otelde öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Sonradan da yine bir yere götüreceklermiş bizi. yediye kadar falan yine bir yerde gezecekmişiz. Bakalım, orası sürpriz. Devamı zaten burada. Birazdan otele ışınlanıyoruz. Evet, öğle yemeği için geldiğimiz otel.
Biz kıyafet değişimi de yapacağız. Çünkü aynı kıyafetle çok fotoğraf çekilmeyi sevmiyoruz. Oturalım bir yere ya. Bu arkadaşlar üç güzeller.
Şapkanı da fondöten sürmek istemiyorum şapkanı.
Üç güzeller. Burayı da böyle şuradan göreceğiz. Şöyle göstereyim. Bunun bir hikayesi de varmış, rehberimiz anlattı.
Tepeden de bir bakalım. Belki
Evet.
benim yapacağım.
Kombin değişikliğine de gittik yemekten sonra.
Gettik.
Şöyle bir elbise gösterebildim mi bilmiyorum.
Ben
Şöyle arkamızda üç güzeller mevcut.
İki güzeller burada şu an.
Biz de iki güzeller.
İki güzeller.
Aynen öyle. <laughs> Acayip sıcak oldu bu arada.
Evet. Evet.
Yani bavulda kaldı çoğu şey.
Evet.
Yani bu ilk gün bu şekilde geçti ki biz yine bir şekilde kıyafet değişimiydi vesaire yapabildik.
Evet. Yine iyi toparladık.
Hani, e, çoğu kişi dün nasıl geldiyse o şekilde geziyorlar yani tişörtler, pantolonlar falan. Biz yine akıllıca davrandık. <laughs> Daha o, o tura binmeden daha şey yaptık, e, bavulu açıp hemen birkaç kombin ayarlayıp poşetlere moşetlere doldurduk.
Dikkat.
Yani deneyim böyle şeylerde işe yarıyor arkadaşlar. Böyle.
Ve senkronize bir şekilde fotoğraf çekimi.
Şimdi bakalım nereye gidiyoruz?
Daha sonra şu tepeye doğru bakabilir misiniz efendim? O tepede Karagöz ve Hacivat.
Bakalım. Aa evet.
Gördünüz mü? Karagöz ve Hacivat.
Yani o kadar değil ama şurada bir tane bozayı görmüştüm.
Tamam. Şimdi hep beraber aşağıya ineceğiz. Aşağıya inmeden
Pençelerinde kucağında İsa'yı tutuyormuş gibi. Görebildik mi acaba? Şöyle. Görebildik mi? Ben onu mesela Hazreti Meryem'e benzetiyorum. Şurada şurada. Biraz sağ tarafa doğru gelin. İkisinin tam ortasında.
Ben niye göremiyorum? Ha şu mu?
Şu.
Hmm.
İkisinin ortasında. Evet evet.
Evet sevgili arkadaşlar, siz benzetin, ben benzetemedim.
Bir on beş dakika bireysel fotoğraflarımızı çekelim, sonra gidelim efendim.
<laughs> Evet, şuraya tırmanmayı düşünüyoruz. Burada güzel güzel fotoğraflar çekildik.
Böyle koştur koştur biraz hareketler etmeye çalışıyoruz. Şuradan düşebilirim. Birazdan izleyin. Şuradan düşeceğim mesela. Hadi bakalım. <laughs> Vazgeçtik. Çünkü sandaletlerle bayağı düşeriz. Vallahi çıkalım. Yani e, altımızda da elbiseler var. Hiç gerek yok. Sonra millete gülünçlük. <laughs> Yani dikerim bacakları yukarı kanki.
Çok tatlı olur.
<laughs> Ya şu gerçekten değişik duruyor yalnız. Bakar mısınız? Kapodokya harika.
Şu anda açık değil tabii ki de. Ama dünyada ilk olarak gösteriliyor.
Jandarma karakoluymuş.
Bir peri bacası e, jandarma karakolu olarak gösteriliyor. Ve e, buradaki e,
Vay, çok iyi. Evet, burası da harabelermiş arkadaşlar.
Hemen getirmiş.
<laughs>
Kayadan oyma eski mağara evidir. Hmm, ha, çeşitlilik. Hadi bakalım yürü. Ay yandım ensem ensem.
Böyle bir yerler. Dikkat. Nazar boncuklu merdivenler.
Canım. Şurayı da çekeyim şu şurayı.
Ay.
Bak alta fotoğraf çekeceğiz diye helak oldu. Benim artık gücüm kanki.
Gerçekten ben buraya çıkarsam aşağıya sürtüne sürtüne <laughs> yere totodan böyle döne döne inerim herhalde.
Valla. Dönerek
Yani şurada çok güzel fotoğraflar çekilebilme ihtimalimiz vardı. Ama aa, arkadaşlar böyle videoda bizlere hatıra olarak kalacak burası.
çıkan biri varsa sen çık.
Yani bu kadar çıkabildim ama ineceğim.
Ben şuradan çekileyim.
Yok, bizden bu kadar.
Milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini, tabak ve vazolara çevriliyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine sekiz farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar sır ise yüzde altmışlık kısmı silisyum. Yani camın ana maddesi ve diğer yüzde kırk toprak bileşikleri bize şeffaf sır veriyor. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da bin üç yüz ile bin altı yüz derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla Bu da içerisinin et kalınlığı, boşluğu, düzgünlüğü, simetrisi bu şekilde. Kalınlık her iki tarafta da eşit ağırlıklı. Bu farklı yerlerde farklı olsa kururken ya da fırında kesin zayiat veriyor. Yani çatlama patlama yapıyor.
Gitti emek.
Bu tabii size sadece bir gösteriydi. Yoksa burada üretim falan yok söylediğim gibi. Bu
Yani fabrikada üretim herkes bu şekilde mi üretiliyor?
aynı, sadece kondisyonu çelikten pedala bastığınızda elektrik çeviriyor. Yani ben şimdi ayağımla çeviriyorum, onu elektrik çeviriyor. Elde tabii.
Evet, ustalar yapıyor yani.
Ustadan daha ekonomik ve hızlı bir teknoloji yok. Şimdi şu vazodan biri on bin tane istese buna kalıpla ürettiğinizi düşünün. Üretilmez de ürettiğimizi düşünelim. on bin tane edeceği belki e, otuz kırk bin lira. Zaten bir dişi bir ka- erkek kalıbın maliyeti otuz bin lira. Elinizi yıkayacağınız yer var.
Evet. Kapodokya Levi's Tekstil.
Buyurun gelin.
<laughs>
<laughs> Dayı benim ayağım oraya yetişmez.
Yok, çevirme kısmı zaten bende.
Evet, ablam gönüllü oldu. Hadi ablacığım. <laughs>
Evet, bunu giyinin.
Çok kirli ya.
Yok, çamur kirli değil.
E çok... <laughs>
Ama yere de etmezseniz sevinirim, toz oluyor.
Ablam hadi.
Hadi bakalım.
Evet, oturun.
Evet. Buraya mı?
Evet, buraya kendinizi ortalayın.
Tişörtünüzü iyice isterseniz bir...
Evet, isim ne?
Selam.
Serap, her işe başlarken ne yapıyoruz?
Bismillah çekiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve sonra elimizi toprağa böyle üç kere vuruyoruz. Evet.
İkisini de mi?
Birlikte bir, iki, üç. Üç kere de suya batırıyoruz. Bir, iki, üç. Sağ avucumuza su alıp üç kere ağza, üç kere buruna.
Üç kere ağzı.
Evet. Şöyle küçük bir makyajını ustalık geçmesi lazım.
Ama yapmayın.
Ama fotoğraf çekeceğim.
Artık sanki peri bacalarından etkilenmiş gibi.
Tam da bu bas.
Bastır üzerine. Bastır, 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 bastır. Misafirlerimize de artık ana temadan bahsetmeye başla. Eserdeki ana tema ne?
Vazo.
Vazo.
Çanak oldu ama. Güzel oldu ama.
Böyle böyle birleştir. Bayram yaklaşıyor. Bayram şekeri için şekerlik. Tabii bu medeni cesaretinden dolayı güzel de bir hediye. Evet, güzel bir hediye getirin.
Tabii usta.
Şimdi şöyle al bakalım ilk eserini. Bir final pozu yap. Çeken varsa.
Ben elimi nerede?
Hediyemiz bu olur mu Ali Usta?
Evet, hediyesi geldi.
Vay, çok iyi.
Evet, bu da hediyesi.
Evet, şimdi hadi Kızılırmak'a gidiyoruz.
Çok iyi. <laughs> Kızılırmak'ta elini yıka.
Kapıdan sağ dön, beş kilometre sonra ırmak görünüyor.
<laughs> beş kilometre.
Sana yardımcı olacaklar. Şimdi değerli misafirler, ben size ürünler hakkında kısa bir bilgi aktarayım.
Şu eteği çıkart, çıkartır mısın?
Sonra teşhir kısmını görün. Bu güveç Türkiye'de sadece bizim tarafımızdan üretiliyor. Toprağın içerisinde pişirebilirsiniz.
Hmm.
Aç olan takip etsin. Ekmek var.
Çok iyi ya. Hemen bir ekmek rica ederim.
Bu cezve de o gördüğünüz tavayla aynı topraktan üretiliyor. Et kalınlığı çok kalın olduğu için kahvenin aroması ısıdan dolayı yanmıyor. Kahve ısınmaya başladıkça ısınmış hava kabarcıklarını gözenekler patlatıyor. Yarıya kadar köpük oluşuyor. Tek dikkat edeceğiniz nokta, ocağın üzerine koyuyorsunuz. üç, maksimum dört dakika sonra yarıya kadar köpük oluşuyor. Köpüğü aldınız, fincanlara dağıttınız. Bir iki tık tıkladı. Kaynamadan ocağın üzerinden çekiyorsunuz. Kendi ısısıyla kaynatıp kahvenizi hazır hale getiriyor.
Varsa yardımcı olalım efendim.
Ay çok güzel.
Ustamızın içeride bahsettiği dörtlü setten almak isteyen varsa yardımcı olalım.
Hepsi emek. Evet, algıda seçicilik arkadaşlar. Şampiyonuz dipnot. <laughs> Çanak çömlekçi Duygu. Evet, otelimizin geldik otelimize. <laughs> Ölmüş durumdayız. Şimdi odalarımıza yerleştirilmeyi bekliyoruz. Ve odamızdayız arkadaşlar. Taştan güzel. En azından böyle bir şey hayal ediyorduk.
Boy aynamız kanki, boy aynamız da var.
Çok büyük mü? Değil ama güzel. Fena değil. Bakın, bakın.
Banyoya bakalım.
Gördünüz mü duvarlarımızı? Evet, banyo çok önemli.
Var.
Bir dakika. <gasps> Süper. En azından böyle olması daha iyi. Küvete yatabilme <laughs> ihtimalimiz var. Yani e, düşündüğümden daha iyi. Kötü de çıkabilirdi çünkü.
Yok yok, iyi iyi, beğendim.
İyi, güzel. Çok büyük değil. Şöyle görselini koyayım. Evet.
Bak havlu var pakette.
Şimdi yerleşiyoruz biz arkadaşlar ve dinleneceğiz.
Bak sıcak suyumuz, kahvelerimiz, çayımız.
Ölüyoruz. Evet. Güzel. Let's go. Devam etmeyeceğim. Nereden bir kombin yaptık. Havuzlu, şöyle asmalı konak tarzı bir otelde kalıyoruz. Gerçekten çok güzel otelimiz. Saat dokuzda, dokuza kadarmış yemek. Biz de o yüzden ee, burada bir fotoğraf çekileceğiz. Evet, fotoğraflarımızı çekildik. Şimdi böyle yayıldık, buraya oturuyoruz. Havuz başında.
Alt, arkadan böyle sesler falan. Güzel. Dinleniyoruz. Sonra birazdan yemek yemeye gideceğiz. Sonra çok güzel planlarımız var. Onları da size çekeceğim. Çok güzel. <laughs> Zengin hayatı yaşıyoruz. Evet. Çok bir şey almadık. Hatta şu an bunlar bile bize fazla gelebilir. Ee, açık büfemiz bayağı zengindi ama biz bunları tercih ettik. Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun bize.
Ve arkadaşlar sürprizimiz. <laughs> Köpüklü banyo yapacağız.
Günün yorgunluğunu atacağız.
Evet, ben çıktım. Şimdi Nagişim de çıktı. O da saçını falan kurutuyor. Ve artık biz dinleneceğiz. Bugün harikaydı ama çok yorulduk. Ee, o kadar uzun olacak ki eğer ben bu vlogu uzatırsam. O yüzden birinci gün, ikinci gün diye e, düşünüyorum vlog çekmeyi. Çünkü bugün çok eğlenceli ve dolu dolu geçti. O yüzden e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Kapadokya iki ile karşınızda olacağım. Hoşça kalın.